Günaydın. Sabah altı buçukta ofise benimle hazırlanıyorsunuz. Her zamanki gibi ilk olarak dişlerimi fırçalıyorum ve cilt bakımımı yapıyorum. Daha sonrasında da sağlıklı ve pratik bir kahvaltı hazırlıyorum. Özellikle işe gidiyorsanız ya da aceleniz varsa bu kahvaltı bayağı pratik oluyor. Ofise aç gidersem öğle yemeğine çok saldırıyorum. O yüzden mutlaka sabahları bir şey yemeye çalışıyorum. Ve tabii ki kalıntıları temizlemek için bir tezgah temizleyicim var. Neyse, takviyelerimi de alıyorum. Artık hazırlanmaya başlayabilirim. Gece uyumadan önce kafamda yaptığım ve şahane olacağına emin olduğum kombinimin rezaletine bakar mısınız? Böyle neye böyle mahalle muhtarına böyle garip bir şeye döndüm. Hiç anlamadım. Direkt çıkarttım ve vaktim de olmadığı için yeni bir kombin yapmaya beyaz gömlekle devam ediyorum. Hiç desteklemediğim bir şekilde aşırı bronzlaştım. Bronz olmayı çok seviyorum. Orası ayrı ama zararlarına karşı desteklemiyorum dedim. Yine de bronzluğun ganimetlerinden faydalanacağız tabii ki. Çok az makyajla çok güzel durabiliyor cildiniz. Gerçekten bayılıyorum. Bronz insanlar çok şanslı. Son olarak da kombinim böyle oldu. Trench coat dokunuşuyla bence kombini kurtardık ama tabii ofiste çıkaracağım bir anlamı kalmayacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok öptüm. Bye.